E sen giyinmemişsin daha.
Dur kızım ya. Daha yeni kalktık zaten.
Hadi geç kalacağız, hızlı ol biraz.
Tamam dur. Üstümü giyinip geliyorum.
Bu ne ya? Çöpe atsaydın.
Duymadım. Bir şey mi dedin?
Sen fotoğraf bastır, çerçevelettir. Beyefendiye ver. O da gitsin sanki çöpmüş gibi bir köşeye fırlatsın. Çok iyi ya.
Ne diyorsun kızım? Kendi kendine ne konuşuyorsun deli gibi?
Sana deliriyorum, sana. Bu çerçeve niye buradaydı? Buradan aldım. Ben sana evinin en güzel köşesine koy demedim mi?
Ya buna mı takıldın şimdi?
Ben sana daha bir şey demiyorum. Gidiyorum ben. Sen kendin gelirsin.
Ya nasıl geleceğim ben? Araba yok ki bende. Allah'ım ya Rabbim ya. Sabah sabah ne çerçevesi ya? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Tersinden kalkmış bu.